Protein kaçağı, böbrek yetmezliği hastalıklarından bahsedelim. Bunların tedavisi mümkün mü? Bu rahatsızlıklar için sizin tavsiyeniz nedir?
Evet, çok mübarek bir bitki var. Huş.
Huş.
Huş ama bu huşun içerisinde sadece huş değil. on çeşit bitki ekstraktı var. Huş, yaprağı ekstraktı, altın başak otu ekstraktı, ayı üzümü ekstraktı. Evet, bu da çok güzel.
Evet.
Kedicik, bu döllenme tozluklarının her birinde milyonlarca döllenme tozlu var, polen var, uçuşur.
Hı hı.
İlkbahar aylarında döllenme tozlu denir. Kediciklerde her bir kedicikte milyarlarca polen var.
Hı hı.
Milyarlarca. Kavaklarda daha çok. Alerjisi olanlar rahatsız eder. Ama bu huşunki o kadar değil. Şimdi bu böbrekler bir günde bir insanın vücudundaki kan, beş litre kanı var. Kaç defa döner? Ben hesap ettim. Böbrekler yedi ton iki yüz litre kan süzüyor günde.
Hı hı.
Yani bu beş litre kan kaç defa dönüyor? bin iki yüz bin yüz defa dönüyor.
Hı hı.
Sürekli temizleniyor, sürekli temizleniyor. Burada nefronlar var. Böbreklerde birer milyondan iki milyon nefron, süzgeç hücre var. Şimdi bunlardan birkaç tanesi iltihaplandı mı, doktorunuz ultrasonla baktığında o birkaç tane iltihap göremez, anlayamaz. O zamanla protein kaçağına sebep olur. Tedavi edilmezse zamanla kreatin üre yükselir, o da böbrek yetmezliğine sebep olur. Diyalize kadar gider. Oysa birkaç bitkiyle bunu halletmek mümkün. Ben Ankara'da Haymana kaplıcasına gitmiştim.
Hı hı.
Otelde yer bulamadım. Pansiyonda kalıyorum. yedi sekiz tane yaşlı adam.
Hı hı.
O zaman da ben gencim. otuz yaşın, otuz yıl önce. Sen niye geldin dediler. Tecrübe olsun diye araştırıyorum dedim.
Hı hı.
Adamın biri dur dedi. İlacımı alayım dedi. Buraya attı tansiyon girip koydu.
Evet, evet.
Oraya attı böbrek. Buraya attı karaciğer.
Ne yapsın?
Diyabet. Allah Allah. Sonra sinirlendi. Bütün ceplerinde, her cebinde başka çeşit ilaç çıkardı çıkardı.
İlaç.
Masanın üstüne koydu. yirmi yirmi beş çeşit. Baka kaldık böyle. Nedir bunlar dedik. Anlatayım mı dedi. Anlat dedik. Ne yapacağız? Zaten oturuyor burada, bir şey yok.
Ya.
Dedi ki kaç yıl önce doktora gittim. Böbrek için bir ilaç verdi. Böbreklerini üşütmüş. Onun verdiği ilaç karaciğerime dokundu.
Hmm.
O doktora gittim, bir ilaç verdi, kanımı bozdu. O doktora gittim, başka bir ilaç verdi, midemi bozdu falan filan.
Keşke dedim o zaman huş yaprağı, ardıç tohumu, ısırgan otu, ayrık kökü, dört beş tane bitkiyi kaynatıp da çayını içseydin, hepsi elli kuruş, bilemedim bir lira.
Hiçbir şeyin kalmaz.
Maliyetsiz, ucuz. İki gün içseydin hiçbir şey kalmaz dedim. Nereden bileyim? Evet, çocukları ayrılmış gitmiş. Seninle mi uğraşacağız demişler, hastalıklı.
Hı hı.
Karısı boşamış. Adam hem servetini kaybetmiş hem ailesini kaybetmiş. yirmi yıl ne varsa hastalıkları için harcamış, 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 bitmiş, tükenmiş. Kimyasal ilaca bir başladığınızda sonu yok.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda kimyasal ilaçlardan dört yüz bin kişi ölüyor. Raporlar var, bunlar kayıtlı.
Çok ciddi bir sayı bu söylediğiniz.
Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde kimyasal ilaçların yan etkisinden dolayı dört yüz bin kişi ölüyor. Türkiye'de kayıt kuyut yok. Ama nüfusla karşılaştırdığımızda takriben Türkiye'de elli bin kişi ölüyor. Ama kayıt yok.
Hı hı.
Belge yok, bilgi yok. Bu konuda hiçbir araştırma yok. Avrupa'da da, Almanya'da da mesela altmış bin, yetmiş bin kişi ölüyor. Kimyasal ilaçların yan etkisinden. Fakat bunların hiç Türkiye'de hiçbir kayıt yok. Avrupa'da, Amerika'da hepsi kayıt altında. Bunlarla ilgili yüzlerce kitap var. Almanca yayın var yani. Ne kadar insan yan etkisi yapmış, kimler ölmüş, kim kalmış, ne vesaire hepsi yazıyor. Belgesi var.
Evet.